İyi günler. Bugünkü dersimiz Okyanusya'ya bağlı topraklar. Okyanusya'ya bağlı topraklar, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ait topraklar. Amerikan Samoası. Başkenti Pago Pago, para birimi Amerikan doları, resmi dillerinden İngilizce ve Samoaca. Yüz ölçümü yüz doksan dokuz bin kilometre kareli bir alana sahip, nüfusu altmış beş bin altı yüz yirmi sekiz kişidir. Diğeri Guam, başkenti Hagatna, aynı şekilde para birimi Amerikan doları. Resmi diller İngilizce ve Chamorro. Yüz ölçümü beş yüz kırk bir bin kilometre karelik alana sahip, nüfusu yüz yetmiş sekiz bin dört yüz otuz civarında. Diğeri ise Kuzey Mariana Adaları, başkenti Saipan, aynı şekilde bunların da para birimi Amerikan doları, konuşulan resmi diller İngilizce, Chamorro ve Karolince. dört yüz yetmiş yedi kilometre karelik bir alana sahip adanın nüfusu seksen sekiz bin altı yüz altmış iki civarındadır. Avustralya'ya aynı şekilde ait olan adalar, özellikle Ashmore ve Cartier adaları bunların arasında başkenti yoktur. Para birimi aynı şekilde Avustralya doları. Resmi dili İngilizce olup yüz ölçümü yüz doksan dokuz bin kırk beş kilometre karelik alana sahiptir. Nüfusu hakkında ise kesin bir bilgi yoktur. Diğeri Christmas adasıdır. Başkenti Flying Fish Cove'dur. Para birimi Avustralya doları aynı şekilde. Dili İngilizce, yüz ölçümü yüz otuz beş kilometre karelik alana sahip olan adanın nüfusu bin dört yüz iki civarındadır. Kokos Adaları yahut başkenti West Adası, para birimi de aynı şekilde Avustralya dolarıdır. Dili İngilizce, yüz ölçümü on dört kilometre karelik olan adanın nüfusu beş yüz doksan altı civarındadır. Diğeri Norfolk Adası, başkenti Kingston, para birimi aynı şekilde Avustralya doları, dilleri İngilizce yahut da Norfolk dili, yüz ölçümü otuz dört nokta altı kilometre karelik bir alana sahip, nüfusu iki bin yüz kırk bir civarındadır. Birleşik Krallığa ise Pitcairn Adaları, özellikle başkenti Adamstown, para birimi Yeni Zelanda doları, dillerden en çok İngilizce, yüz ölçümü kırk yedi kilometre karelik olup nüfusu kırk sekiz kişidir.
Fransa'ya ait adalar ise Fransız Polinezyası, başkenti Papeete, para birimi C F P frangı, resmi diller en çok Fransızca, yüz ölçümü dört bin yüz altmış yedi kilometre karelik bir alana sahip adanın özellikle nüfusu iki yüz seksen yedi bin civarındadır. Diğeri Wallis ve Futuna adalarıdır. Başkenti Malta, Utu, aynı şekilde C F P frangı para birimi, resmi dillerden en çok Fransızca, yüz ölçümü iki yüz yetmiş dört kilometre karelik alana sahip, nüfusu ise on beş bin iki yüz seksen dokuz civarındadır. Diğeri Yeni Kaledonya, başkenti Noumea, para birimi C F P frangı, resmi dili Fransızca, yüz ölçümü on dokuz bin altmış kilometre kare, nüfusu ise iki yüz yirmi yedi bin civarındadır. Şili'ye ait adalarından birisi ise Paskalya Adası, başkenti Hanga Roa, para birimi Şili pesosu, resmi dillerden İspanyolca ve diğeri de Rapa Nui dili, yüz ölçümü yüz altmış üç bin altı kilometre karelik bir alana sahip, nüfusu dört bin sekiz yüz seksen sekiz civarındadır. Yeni Zelanda'ya ait adalar ise Cook Adaları, başkenti Avarua, para birimi Yeni Zelanda doları, resmi dillerinden en çok İngilizce, yüz ölçümü iki yüz otuz altı nokta yedi kilometre karelik bir alana sahip, nüfusu on bir bin sekiz yüz yetmiş civarındadır. Diğeri Niue, başkenti Alofi, para birimi Yeni Zelanda doları, resmi dillerden en çok Niue dili ve İngilizce, yüz ölçümü iki yüz altmış kilometrelik karelik bir alana sahip, nüfusu bin üç yüz doksan sekiz civarındadır. Diğeri Tokelau adasıdır. Başkenti yok. Para birimi Yeni Zelanda dolarıdır. Resmi dillerden en çok Tokelau dili ve İngilizcedir. on kilometre karelik bir yüzölçümüne sahip adanın nüfusu bin dört yüz on altı civarındadır. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir.